Merhaba arkadaşlar, Madagaskar'dan selamlar. Ekiple bugün 5. günümüz, daha doğrusu 4. günümüz. Bir gün boşluk verdik.
Aleykümselam.
Ekip geliyor tekneye, kahvaltımızı yaptık.
Günaydın. Günaydın.
Geç çıkıyoruz birazcık. Şu güzel sevimli otelde kalıyoruz. Oradan balığa gidip geliyoruz. Kahvaltımızı, yemeğimizi orada yiyoruz. Eğleniyoruz. Çok güzel bir manzarası var gerçekten.
Good morning, Kipri. Nice to meet you.
Kardeşim selam. Bugün senin uğurlu günün.
Ama devam. Evet.
O sailfish'i yakalayacağız.
Oh, big bro is here.
Hadi bakalım.
Big bro.
Bugün dedik ki sailfish istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Gençler. Abi nasıl hissediyorsun? Sailfish alacağız mı bugün?
Mükemmel. Bugün alacağız. Sailfish, Wahoo, Marlin.
Aynen, bugün sailfish değil. Ekip gibi ekip be. Ne tutacağız bugün?
Hazırız. Bugün her şeyi tutabiliriz. Büyük balığa oynuyoruz. İnşallah bize denk gelecek.
Evet, olur, olur.
Aynen öyle. Kaptana dedim ki bu grupla daha sailfish yakalayamadık. Sailfish istiyoruz dedik ki o zaman dedi zırt pırt dedi jig yapmak istiyoruz demeyeceksiniz dedi. Bütün gün trolling yapacağız dedi. Dedim bugün patron sensin. Bugün alalım abi, yarın eğlenelim, oynayalım.
Tamam, olur.
Hadi bakalım inşallah. <coughs> Lan Birlik Spor. Full çıplak ha bunlar. Ne desinler? Say hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Aynen, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Bu arada Onur'un bugün doğum günü.
Ya.
Doğum günü hediyesi geliyor yolda. Hoppa. Evet. 6. yazılı orkinos. Ah be.
Kırdı mı?
Jikin duruyor mu? Tüh, çok büyük balıktı ha. Arkadaşlar 10 dakika içerisinde 15 civarı yazılı orkinos yakaladık. Bunları yem yapacağız. Şimdi sailfish takımlarını salıyorlar. Kaptan görün bakın nasıl alacağım dedi. Çok iddialı. Captain, we will catch Espadon today. We believe in you. We trust you. Bakın takımlarımız burada salınıyor. 1, 2, 3. Şu an 3 takım saldılar. Daniel 4. takımı hazırlıyor. Pardon, 4 takım. Bir tane de büyük saldık. O da Marlin için. Şu ağır takım. Hadi bakalım, heyecanlıyız. Kaptanlara güveniyoruz. İşini iyi biliyorlar. Bugün sailfish tutana kadar jig yapmayacağız. Rast gelsin.
Kuyruğunu oynatıyor ama o ya.
Evet, çok büyük balık. Gel gel. Big GT. Big GT.
Fa
Dur.
Ah! <laughs> Nasibimiz denizin ortasında böyle geldi. Şişmiş, gaz yapmış bir GT. <laughs> Çok kolay oldu be. Bir baktım ters yüzen bir şey var suyun üstünde. Nice one. Şimdi bakın burası çok tehlikeli.
Yakaladım, biri de şaşırdı.
Oradan tutamazsınız GT'yi.
Dediler ki ya bu çocuklar yer, bunu yenmez.
Ah!
Açtım, büyüyü atacak.
Big one.
Büyüyü atacak.
<laughs>
Büyüyü yakalamak için böyledir doğanın
İlginç.
Büyüyü
Nasip burada geldi. Ama devam. Arkadaşlar sailfish'e sırtı çekerken bir tane de rapala attık. Şimdi ona bir balık vurdu. Evet, tabii ki ufak bir yazılı. Bari bir vaha olaydı be. Olsun, buna da şükür. Yola devam.
Tiko vadiko dike.
Gele gele yine bonito geldi arkadaşlar. Ne? Erken mi? Fena değil ama bu. Oo. Ver göstereyim ha. Güzel bir torpido daha. Ey yavrum, tebrikler. Sailfish or bonito?
Direkt.
No, this is bonito bro.
Bonito.
Kim çekmek ister? Al. İyi heyecanlandırıcı.
Ataova direct contre ataova araiky fogno karaha atao tapahana roe.
Bonito uzmanı geldi.
Ha? Ao fa misy maventy.
Reka aby.
Ya, voilà.
Ne yapalım abi?
Va fa misy araiky maventy ao.
Tabii ben dedim ki şimdi zıplayacak dedim ama olmadı.
Ilay misy araiky maventy tapa.
Tapa direct. Tsy mila saragna roe zao.
Araiky ry.
La kuş!
Ya.
Sailfish bul bize.
Maventy araiky ry.
Ya. Oh, taloha kony magnano zo koa tsy mana raha saraka fa lamaody vaovao fo.
Beyler saati geldi. Birazdan o sailfish'i alacağız.
Ah.
Az kaldı, ben size söyleyeyim.
Geldi.
Bro.
Hop.
Aa! What happened?
Oo, ya bir şey asıldı.
Vaho!
Az önce asıldı bir şey.
Ver ver ver. Give me, give me, give me, give me, give me.
Evet, ben de hissettim onu. Gördüm, evet.
Aldı, kalama aldı ya. Kalama çekti az önce.
Aleo atao atao.
Bu ne abi?
Oo.
Arkadaşlar lime lime etmiş balığı. Bu nasıl bir şey ya? Arkadaşlar nihayet bir sailfish hamlesi gördük. Ama yutmadı yemi. Şimdi aynı bölgeye doğru dönüyoruz. Çok heyecanlıyız, artık almamız lazım o balığı. Bugün bütün avımızı sailfish yakalayacağız diye heba ettik. Yakalayamazsak üzülürüz ama balıkçılık bu, emek vermeden hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar maalesef tek bir sailfish hamlesi dışında balık alamadık. Kaptan dedi madem buralara geldik, bu kadar uzun süre denizde kaldık, jig yapacağız dedi. Bir tane de canlı indireceğiz aşağıya dedi, ölü. Yarın farklı bir bölgede sailfish'e deneyeceğiz dedi. Nasip, bu işler böyle. Ben bugün akşam suyunda jigle güzel balıklar alacağımızı düşünüyorum. Yarın da sailfish'i alacağımızı düşünüyorum. Olursa olur, olmazsa canımız sağ olsun. Ne diyelim, rast gelsin. Evet. Almış çok büyük. Bu ne?
Oh, big one!
Kaçırdım. Yine kaçırdım ya. Ah, burada bıraktı, aldı. Arkadaşlar böyle bir sürü yok. Güzel balık. Bunlar çok fish muhtemelen. Yine kaçırdım. Abi jigin her yeri yine niye kaçıyor böyle ya? Hadi biri alsın da görelim ne olduğunu. 1, 2, 2 kişi de balık.
Oh, yeah! Fish on!
3 kişi de balık.
Fish on! Fish on bro! Oo, kalama yanacak.
Ah, aldım yine.
Kaçtı. Çabuk kaçıyorlar.
Yine kaçıyor ya. Niye böyle?
Evet, direkt kaçıyor abi.
İğneleri mi kesiyor bunlar? Ne oldu, kaçtı mı?
Aldım. Aldım, aldım. Gel.
Aldım.
Abi hepimiz kaçırdı.
Oo.
Bu iğneleri
Oh, Rainbow Runner.
Ah. Ah.
ne geldi?
Düştü.
Ya çok az kalmıştı ya.
Neydi balık? Kakıç vurmadı.
Geldi.
Neydi balık?
Bunu taktığı jige bak.
Rainbow Runner.
Oo.
Evet, Rainbow Runner.
Kim?
Kaçırdık.
Oo. Çok büyük.
Ha, gördünüz mü balığı?
Evet, evet.
Vurmadı. Kaldırdık. O da bitti.
Al.
Aa. Bir de ikinci makinedeyim ha. İkinci vitesteyim.
Abi 5 tane 6 tane balık kaçırdık ya.
Devam, devam. Aşağısı balık dolu.
Hayır, kontrol ettim.
Hayır.
Aa.
4 kere 5 kere kaçırdık ya.
Aa.
Al düşerken aldı yine.
Bileğim ağrıdı.
Büyük mü?
Büyük.
Kaçırma artık sen, bari görelim şu balıkları ya. Bir tane bile çıkartamadım.
Oh.
Dipte mi vuruyor, yukarıda mı?
Büyük büyük.
Kar geldi geldi.
Ne balığı? Oha bu ne? Bu ne? Oha! Hayatımda gördüğüm en büyük emperor.
Oo.
Hayatımda gördüğüm en büyük emperor.
Yes be! Oh! Oh! Oh!
Kesti ya.
İmanım gevredi, imanım.
Hoppa!
Evet, aldım. Fish on.
İşte bu.
Kesti.
Yes.
Allez, c'est bon.
Savaş abi.
Bon.
Abi çok çok büyük.
Yes.
Yapma.
Yes bro.
Oh.
Hayatımda gördüğüm en büyüğü. The biggest ever I seen.
Oh. Ah, bu saldı.
Kaçtı mı?
Kaçtı. Ah.
Ah. Ne oldu? Gitme diyor.
Oha, hayır hayır.
Hayır. Ah.
Çok büyük yalnız ha.
Aldım.
Çok güzel be.
Oo.
Çok güzel.
Ah.
Yanına bas yanına.
Bastım abi, bastım, ikinci vitesteyim. Oo.
Ama senin ortasına takımı bereket atacağım.
Oh.
Bakma. Kalmadı, bir tek o kaldı.
Ah. Oh.
Gördün balığı. Aha! O ne lan? Meru. Dev gibi Meru. Dev gibi Meru. Vay be.
Brokam.
Bir onu tutmamışsın ha. Bu ne?
Oha.
Oha, buhar snapper. Büyüklüğe bak. Bu da hayatımda gördüğüm en büyüğü.
Oh.
Canlı gördüm. Oha!
Oh.
Oha!
Oh. İşte bu. Oh.
Ne Green, Green, come here.
<laughs> Güzel. Oh.
Green.
Oh.
Abi bu ne ya? Bu ne ya?
Aldık mı?
Abi <laughs> almadın, içinden geçti.
<laughs> Aldık mı bu sefer?
Çok büyük, çok.
Oh.
Bak geçen hafta almıştım, bunun 3'te 1'i kadardı. Vay be.
Abi.
Arkadaşlar inci kuyuyla şov yapıyor arkadaş. Renklerin güzelliği nasıl?
Abi şunu ben bir elime almak istiyorum.
Al abi. Dişlerine dikkat et sadece. Başka bir şey yok bunun.
Şurada bir şey yapmaz değil mi?
Yapmaz ama bak. Bu şekli o değil normalde. Süpersin be. Çok güzel. Çak çak çak.
Abi dur, çakamam.
<laughs> Çak.
Çakamam, elim ayağım birbirine karıştı.
Ama devam. Uf, çok büyük bir şey aldım arkadaşlar.
Ya en az 5 kilo olduğunu düşünüyorum. Hadi yorul ne olursun. Dişleme, kesme takımı. Şu ana kadar güzel gidiyorum. Bak şu an geliyor. En fazla 5 kilo bu. Eğer birazdan çıldırmazsa güzel ama. Of. Kalama verdirtmiyorum. Ama kalamam açık. Ah. Güzel bir balık. Güzel boyu bir balık. Getiriyorum.
Fish on.
Fish on. Kimde balık var?
Bye.
5 kilo tahminimi 3 kiloya çektim.
Boss.
Of. Rahat 3 kilo var.
Coming, coming.
Of. Nasıl stopluyor, nasıl stopluyor. Çok zevksiz geldi ama fena balık değil bence ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Emperor sanki. İşte bu balığı hayal ediyordum, bu da oldu. No need, no need, gel.
Gel. Aa, güzel bir şey geldi.
İşte bu balığı hayal ediyordum. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Ama
Limon, limon, sen limon.
bir dakika, hayır, kurt çıktı. Karnından kurtlar çıktı. Bakın iğrenç. Kurt, görüyor musunuz kurtları?
Rengi çok güzel.
Delo. Çok güzel ama. Bu balığı hep görüyordum fotoğraflarda. Burada yakalandığını. Bize de nasip oldu sonunda. <laughs> Renge bak. Çok tatlı değil mi ya?
Ben orayı ayırıyorum. Geliyorsun sen alıyorsun.
Süper. Evet, dediğim gibi 2,5 kilo 3 kiloluk çok değişik, güzel, fotojenik bir balık.
Yani az öncekilere göre biraz küçük ama güzel balık geliyor.
Ah. Ne bitiyor?
Three shot, three fish. Ah. Güzel.
What's the name of this fish?
Güzel balık. Geldi.
Geldi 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 geldi. Aynı balıktan mı acaba ya, benim sarıdan?
Bilmiyorum, şişmiş olabilir veya yok, sarı mı? Değişik bir şey.
Aa, çizgili bir şey. Ha tamam, bizim çupradan ya, ver. Ver ver ver. Evet. Biz buna çupra diyoruz. Çok değişik, adını da bilmiyorum. Yordu değil mi?
Pijamalı çupra.
Eyvallah. Hadi rast gelsin. Serdal abi sen de kaçırdın galiba. Al şimdi.
Oo, bu ne ya? Kalamalar yanıyor.
Yunus!
Kalamalar yanıyor.
Yunus çok güzel bir şey var. Oha! Yunus kamışı kırdırma, sakin. Yunus o balığı kaçırma bak, benden çok yakın var kaçarsa. Kim vurdu yedi mi?
Ah!
Arkadaşlar bugün Madagaskar'da son günümüz. Günlerdir harika balıklar tutuyoruz. Bugün geç çıktık birazcık ve erken döneceğiz. Çünkü akşam halka yaklaşık 1000 paket makarna dağıtacağımız bir hayır organizasyonumuz var. Bakalım bu kısacık avda neler yapacağız. Çok heyecanlıyız. Haydi başlayalım. Aa, herkese 4 kişi de aynı anda balık var ha.
Oğlum bu Big One değil.
Ama güçlü.
Bonit bonit bonit.
Kamışları kırdırmayın. Hoppa. Herkes de aynı anda balık. Sen kaçırdın mı? Onur. Aldın değil mi? Her yer balık ya. Her yer balık.
Hop.
İnşallah iyi bir şey almışsındır. Hadi Serdal abi, senin bugün bombayı patlatman lazım.
Yunus senin yeşil jig nerede? Orada.
Ah! Oha! Bir şey de bindirdi adam. Oha, güzel galiba.
Kankacığım. Hop! Ah
Al.
O ne be?
gitti be.
O ne ya?
Al.
Kesti.
Aha, düşerken bindi kocaman bir şey.
Geçmedi. Altından geçti.
Oo!
Yeah.
Serdal abi o çok büyük bir şey ha.
Evet. Diyorum sana bonit değil bu.
Evet, ne bu ya?
Aa, Rainbow Runner.
Al.
İstediğin balığı tuttun en sonunda.
Ya.
Yandan almış.
Kaçmayacak çünkü şeyden. Aa süper. Sana çok güzel fotoğraf çekeceğim onunla.
Süper.
Göster abi.
Rainbow Runner. Dev aslanı, dev O kurtuldu, yazılı kaptı, fark ettin mi?
Abi aldık.
Abi şunu alır mısın bana?
Abi atlayınca kurtuldu, boşa çıkan jiki yazılı kaptı.
Evet. Current fishing.
Of be.
Ne bu ya?
Abi gördüm.
Ne aldın ya? Oha, o ne lan dev gibi? O ne dev gibi?
Bak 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 bak.
Ha, büyük yazılı, çok büyük ama. Bu ne? Oha! Yazılının boyuta bak.
Yapıştır oğlum, ben taktım.
Bonito fa maventy.
Kaldır artık. Ha, bekle. İşte bu. Göster abi, çok büyük balık.
Yeah.
Aldık be, aldık.
Balık budur.
İşte bu. Arkadaşlar yakaladığım balık bu. Ağzında Fuji'nin yeni jiglerinden ve balığı yolda bir şey öyle bir ısırdı ki artık siz düşünün ne olduğunu.
And the dog.
Shark or wahoo?
Dog.
Shark or dogtooth tuna?
Dog tuna.
Really?
Evet.
Gençler dogtooth tuna varmış burada. Hadi birisi şov yapsın.
C'est bon.
Thank you.
Vurdu.
Attention.
Oo.
Trigger fish.
Sok sok ağzıma sok.
Oh.